Forbes ve Yapı Kredi İşbirliği ile Dijital Gelecek. İşin Geleceği. Dijital Çağda Yetenek Dönüşümü. McKinsey Global Enstitüsü'nün global çapta yaptığı son çalışmalardan biri, İşin Geleceği, Dijital Çağda Yetenek Dönüşümü. Çalışmada dünyanın ekonomik gelişimindeki temel itici kuvvetler, dijitalleşme ve otomasyonun mevcut ve potansiyel etkileri ortaya konuyor. Uluslararası danışmanlık şirketi McKinsey'nin organizasyonu içinde yer alan McKinsey Global Enstitüsü bin dokuz yüz doksan yılından bu yana ülkelere ve şirketlere dönüşüm yaratacak içgörü ve bilgiler kazandırmaya çalışan, araştırma ve analizler yapan dünyanın önde gelen düşünce kuruluşlarından biri olarak öne çıkıyor. M G I'ın global çapta yaptığı iki bin on sekiz tarihli son çalışmalardan biri Job Lost, Jobs Gained, Workforce Transitions in a Time of Automation and Digitization. Kısaca Türkiye'de işin geleceği, dijital çağda yetenek dönüşümü olarak lanse edilen çalışmasında ise dünyanın ekonomik gelişimindeki temel itici kuvvetler, dijitalleşme ve otomasyonun mevcut ve potansiyel etkileri ortaya konuyor. Ayrıca çalışmada bu değişimin iş gücünde yarattığı değişim ve büyüme faktörleri, yeni nesil meslekler, yetenek dönüşümü için gerekenler, sektörlerin geleceği gibi kritik alanlarda ülke ve sektörler bazında analiz ve öngörüler yer alıyor. İşte bu podcast'te sizinle M G I'ın bu çalışmasının sonuçlarından bazı bulguları paylaşacağız. Dönüşümde önemli gelişme. M G I'ın iki bin on sekiz İşin Geleceği çalışmasına göre dijitalleşme ve otomasyon teknolojileri son yıllarda ciddi gelişme gösteriyor ve büyük potansiyele ulaşıyor. Çalışmaya göre dünyada genel iş aktivitelerinin yüzde ellisi tam otomasyona alınabilir durumda. Mevcutta her on meslek grubunun altısında ise aktivitelerin yüzde otuzundan fazlası otomatize edilebilir seviyeye ulaştı. Çalışmanın bulgularına göre iş ve istihdam ihtiyaçlarına bakıldığında iki bin otuza dek Türkiye nüfusunun on katı kadar insan iş değiştirme olasılığıyla karşı karşıya. M G I'ın global ölçekte dördüncü endüstri devriminin beraberinde getirdiği zorluklarla ilgili kırk altı ülkede yaptığı incelemelere dayanarak hazırladığı bu küresel rapora göre mevcut teknolojiler bugün yapılan işlerin yüzde ellisini tam otomasyonla gerçekleştirebilecek yetkinlikte. Ancak şu an için kullanım oranları yüzde beşle sınırlı. Mesleklerin yüzde altmışında işin üçte biri insanlar yerine makineler tarafından yürütülebilir. Bu teknolojik seviyeye de ulaşılabilmiş durumda. sekiz yüz milyon kişiye yeni iş. Yeni dönemde herkes teknoloji odağından, teknoloji tabanlı işlerden bahsetse de toplumdaki değişimle birlikte teknolojik becerilerin yanı sıra sosyal becerileri ön plana çıkarması bekleniyor. Buna göre Amerika Birleşik Devletleri ve Batı Avrupa'da fiziksel ve yüksek bilişsel becerilerin kullanımının yüzde on beş azalması, teknolojik becerilerin kullanımının yüzde elli beş, sosyal becerilerin kullanımının ise yüzde yirmi dört artması bekleniyor. Bu ortamın getireceği fırsatları yakalamak ve zorlukları ortadan kaldırmak için her ülkede iş dünyası, kamu, akademik çevreler ve toplumun beraber çalışması gerekiyor. Diğer tüm ülkeler gibi Türkiye için de atılması gereken öncelikli adımlar bulunuyor.
iki bin otuz yılına dek otomasyonun kullanımı ülkeden ülkeye değişim gösteren hızlarda artacak. Bugün yüzde beş olan otomasyon kullanımı oranı ortalama yüzde on beşe yükselecek. Gerçekleşme hızıysa ülkelerin ekonomik, teknik ve sosyal gelişme ve adaptasyon hızıyla doğru orantılı olacak. Japonya gibi gelişmiş ülkelerde yüzde otuzlara kadar çıkması beklenen oran Türkiye için yüzde on altı olarak öngörülüyor. Bu değişim küresel çapta dört yüz ila sekiz yüz milyon kişinin işinden ayrılmasını ve yeni bir iş bulmasını gerektirecek. Dolayısıyla çalışanların mevcut yetenekleri üzerine yeni beceriler kazanması, yepyeni alanlarda bilgi ve eğitim almaya açık olması hiç olmadığı kadar önem taşıyor. Hesaplamalara göre iş değiştirecek yetmiş beş ila üç yüz yetmiş beş milyon kişinin yeni iş bulabilmek için farklı yetenekler kazanması gerekecek. Bu değişim en fazla tarım ve üretimde görülecek. Gelişmiş ülkelerde durum. M G I iki bin on sekiz çalışmasına göre iki bin otuza kadar otomasyon ve dijitalleşmenin küresel ölçekteki iş gücü üzerinde ciddi etkileri olması bekleniyor. dört yüz ila sekiz yüz milyon tam zamanlı işe denk gelen aktivitenin otomasyon teknolojileri tarafından yapılmaya başlanıyor olması sonucu ortaya çıkıyor. Farklı senaryolara göre yetmiş beş ila üç yüz yetmiş beş milyon kişinin yüzde üç ila yüzde on dördünün yeni iş bulabilmek adına yeni yetenekler kazanması gerekecek. Gelişmiş ülkelerde otomatize edilen aktivite oranına paralel olarak bu oranın yüzde on ila otuz seviyelerinde olması bekleniyor. yedi temel faktörün önemi. Geleceğin iş ve meslek değişimlerini farklı faktörler etkiliyor. Gelişmelerle bazı ihtiyaçlar farklılaşıyor, yeni ihtiyaçlar doğuyor ya da yok olan ihtiyaçlar ortaya çıkıyor. Bu ihtiyaç değişimleri meslekleri, çalışanları etkilediği gibi sektörlerin, kurumların alanlarını ve geleceklerini de etkiliyor. Gelişimin değişim düzeyi ve hızı herkesin kendi işini tekrar düzenlemesini gerektirecek. Yok olanlar ve değişenlerin yanı sıra beş yüz elli beş ila dokuz yüz milyon yeni iş olanağının da oluşması bekleniyor. Değişim hızının artışındaki yedi temel faktörü de şöyle sıralamak mümkün. Artan tüketim, yaşlanan nüfus, değişen ve gelişen teknoloji, kentleşme ve yeni konutların artışı, altyapıdaki değişimler, enerji yatırımları, ücretsiz işlerin dönüşümü. Değişim neleri gerektirecek? M G I işin geleceği çalışmasında işin tüm taraflarına şöyle mesajlar çıkıyor. İş dünyasında mevcut yetenekler ve teknolojiyle birlikte ihtiyaç duyulan nitelikler arasındaki boşluğu doldurmanın yolları önümüzdeki üç beş yılda belirlenecek. Bu öngörüler, analizler ve deneyimler doğrultusunda iyi bir eylem planı yaratma ve uygulama konusunda şirketlerin hızlı hareket etmesi gerekecek. Ekonomik ve toplumsal bir dönüşüm için tüm bu aksiyonların hayata geçirilmesi zorunlu görünüyor. Kamuda da ülkelerin rekabet edebilirliği ve sürdürülebilir gelişim için devlet organlarında dönüşümü harekete geçirecek eylemler gerekli olacak.
Özel sektör ve kamuda daha esnek ve dinamik bir iş gücü yaratılması için politika ve programların hızlı hayata geçirilmesi gerekecek. Bunlar arasında eğitimde yeni çağa uygun bir eğitim sisteminin inşası için ilkokuldan doktoraya yeni nesil eğitim yaklaşımlarının oluşturulması ve uygulanması için eğitim sisteminde reformlar yapılması en önemli değişim unsurlarından biri olacak. Toplumsal olarak çalışanların işlerini kaybetmedikleri bir gelecek için işbirlikleri geliştirilmesi zorunluluk olacak. İnsanların gelişen ve değişen iş dünyasına uyum sağlayabilmeleri, bunu bireysel ve toplumsal dönüşüm için kullanabilmeleri en önemli hedef olarak görülüyor. Yeni bir devrimin içindeyiz. McKinsey Türkiye Direktörü John Kennedy, çalışmanın sonuçları ve yapılacaklarla ilgili şunları söylüyor. Otomasyon ve dijitalleşme ile birlikte iş dünyası çok büyük bir değişimden geçiyor. Belki bu dönüşümü yüzyıllar önce matbaa ile yaşadık. Sonra sanayi devrimiyle yaşadık. Sonra bilgisayarla yaşadık. Şimdi de yeni bir devrimin içindeyiz. Bunun hem insanlara, hem şirketlere, hem toplumlara çok ciddi yansımaları var. Dolayısıyla M G I bu konuyu ana teması olarak belirledi. Amaç bu teknoloji dönüşümünün bizim hayatımıza, iş gücüne yansıması nasıl? Bunu rakamlarla ortaya koyalım ve önümüzdeki yirmi yıl neler yapmamız gerektiğine yönelik şimdiden yol haritası çizelim. Bu ayrıntılarını paylaştığımız bir global çalışmayla başladı. Ana çıktılarını sizinle paylaştık. Türkiye için de bir amacımız var. Bu değişim ve dönüşümün Türkiye'ye yansımalarını ayrıntılı bir biçimde çalışıp oradan da Türkiye için bir yol haritası çıkarmak. Bu global özel çalışmanın ardından M G I Türkiye için de yeni bir çalışma başlatıyor. En öncelikli konu eğitimin dönüşümü. Bugün dünya ekonomisini ve iş dünyasını incelediğimizde atılması gereken temel adımların net olduğunu görüyoruz. Bunlar ekonomik dinamizmin sağlanması, yaşam boyu eğitimle yeteneklerin sürekli olarak yenilenmesi, geçiş döneminde çalışanların hem maddi kaynaklar hem de gelişim olanaklarıyla desteklenmesi ve en önemlisi de yüz yıldır değişmemiş olan eğitim sisteminin yeni bilgi çağına uygun olarak yeniden tasarlanması şeklinde özetlenebilir. Böyle bir dönüşümün kolay ve hızlı olması yapılan seçimlere bağlı. Kamu, iş dünyası, eğitim camiası, S T K'lar ve profesyonellerle birlikte yol alarak fırsatları yakalayacağımıza ve herkes için fayda sunan yeni bir çağa adım atabileceğimize inancımız tam. Yeni ihtiyaç alanları ve meslekler. Yaşanan teknolojik dönüşüm de beraberinde yeni iş imkanları getirmeye devam edecek. M G I, işin geleceği çalışması sonuçlarına göre iki bin on beş iki bin otuz yıllarında teknoloji yatırımları yüzde elliden fazla artacak. M G I çalışmasında paylaştığı öngörülerle iş dünyasının nasıl şekillenebileceğine dair pozitif bir tablo çiziyor. Zorlu değişim dönemine rağmen gelecek farklı fırsatlar ve gelişim alanları sunuyor. Yaşlıların bakımı, enerji ve iklimle mücadele, hizmet sektörü, teknoloji, altyapı ve inşaat sektörlerinde iş gücüne duyulan ihtiyaç artacak. Çalışmanın ortaya koyduğu verilere göre iki bin on beş otuz yılları arasında küresel tüketim yirmi üç trilyon dolar artacak ve iki bin yirmi beş yılına kadar tüketici sınıfına bir milyar insan daha dahil olacak.
Bunun bir sonucu olarak dayanıklı ev aletleri, eğlence, finansal hizmetler, telekomünikasyon, konut, sağlık hizmetleri ve eğitim alanlarında küresel çapta üç yüz üç yüz elli milyon yeni iş olanağı yaratılacak. Yatırımlar yüzde elli artacak. Yaşlanan nüfus da mesleklerin şekillenmesinde önemli bir etken. iki bin otuzlarda altmış beş yaş ve üzeri insan sayısı iki bin on dörde göre üç yüz milyon daha fazla olacak. Bu doğrultuda M G I çalışması küresel çapta doktor, hemşire, bakıcı gibi profesyonellere ihtiyacın artacağını, sağlık hizmetleri ve ilgili sektörlerde iki bin otuz yılına kadar seksen ila yüz otuz milyon yeni iş yaratılacağını öngörüyor. Teknolojide yatırımlar I T'ye. Yaşanan teknolojik dönüşümde beraberinde yeni iş imkanları getirmeye devam edecek. Çalışma verilerine göre iki bin on beş iki bin otuz yıllarında teknoloji yatırımları yüzde elliden fazla artacak. Bu yatırımın yarısı ise I T hizmetlerine yapılacak. Bu da iki bin otuz yılına dek bu alanda yirmi ila elli milyon yüksek maaş getiren iş olanakları yaratılmasını sağlayacak. Mühendislik ve ahşap işçiliği. İş olanaklarına pozitif etki eden bir diğer güçlü sektörse konut ve altyapı. Bu alanda dünya çapında önemli eksiklikler var ve M G I çalışması bunun karşılanması için yıllık iki buçuk trilyon dolar düzeyinde olan yatırımların yıllık üç nokta üç trilyon dolara yükseltilmesi gerektiğini belirtiyor. Bu yatırım mühendislik, mimari, ahşap işçiliği, makine operatörlüğü gibi alanlarda minimum seksen milyon, maksimum iki yüz milyon yeni iş yaratmak anlamına geliyor. Enerjide yeni iş olanakları. Enerji de yeni mesleklerin ve iş olanaklarının doğmasını sağlayan bir sektör. Dünyanın sürdürülebilirliği için yatırımları hızla artan güneş ve rüzgar gibi yeni enerji kaynakları, enerji verimliliği teknolojileri, iklim değişikliğinin önlenmesi ve bu sürece uyum çalışmaları istihdamı da beraberinde getiriyor. McKinsey Global Enstitüsü değerlendirmelerine göre eğer ülkeler bugün açıkladıkları planları hayata geçirirse on milyon yeni iş yaratacaklar. Eğer Paris İklim Sözleşmesi'nde belirlenen taahhütleri yerine getirirlerse bu rakam yirmi milyon olacak. Aile içi işler ve maaşlı işler. Son olarak ücretsiz yapılan aile işlerindeki dönüşüm yeni iş alanları yaratıyor. Kadınların iş dünyasında daha fazla yer almasıyla birlikte bugün yüzde yetmiş beşi kadınlar tarafından sağlanan aile içi işler maaşlı işlere dönüşüyor. Çocuk bakımı, eğitim, temizlik, aşçılık ve bahçıvanlık gibi alanlarda elli ila doksan milyon aralığında yeni iş olanağı potansiyeli bulunuyor. Gelecek on yılın değişim ipuçları. Çalışmanın biraz daha ayrıntılarına indiğimizde ve meslek örneklerinden yola çıktığımızda mesajları da pek çok farklı açıdan okumak mümkün oluyor. Yapılan çalışmada altı yüz milyar saatlik görev tanımının sonuçları ortaya çıkıyor.
M G I'ın işin geleceği çalışması hazırlanırken pek çok ayrıntıya bakılmış ve bunlar pek çok ipucu veriyor. İşte bunları McKinsey uzmanlarıyla değerlendirdik. İşin geleceği araştırmasında iş hayatındaki bütün görevlere bakılmış. Bir bilgi girişi de, bir call center elemanının işi de bir görev ya da işte yaptığınız aktivite olarak tanımlanmış. Yani sadece meslek değil, onların altındaki süreçte bütün adımlar izlenmiş. Böylece bütün görevler incelenmiş, sonuçta dünyada yaklaşık altı yüz milyar saatlik bir görev olduğu ortaya çıkıyor. Çalışmada tek tek bunlardan hangisi otomatize olabilir, bunlar incelenmiş. Böylece her sektörün, her görevin bir analizi yapılmış ve iş gücü sonuçları ortaya çıkarılmış. Doktorluk ve öğretmenlik. Bunlara göre iş hayatımızda yaptığımız aktivitelerin yüzde ellisinin otomatize edilebileceği sonucu ortaya çıkıyor. Yani bugün iş hayatında yaptıklarımızın yarısını iki bin otuzda yapmıyor olacağız. Tabii bu meslek grubundan meslek grubuna değişiyor. Bazıları tamamen otomatize oluyor, bazıları daha az. Aktivitelerinin yüzde otuzu otomatikleşen meslek gruplarının oranı ise yüzde altmışa ulaşıyor. Doktorluk ve öğretmenlik gibi meslekler de bu kategoride yer alacak. Yani her on işten altısı aslında ciddi bir şekilde değişime uğrayacak önümüzdeki on yılda. Tahmini rakam farkları. Tahmini rakamlar arasında farklar biraz yüksek. Örneğin kaybolacak iş sayısı dört yüz ila sekiz yüz milyon arasında ve bu farkın bu kadar yüksek oluşu örneğin kamunun kararları şirketlerin ve toplumların değişime ne kadar hızlı adapte olabileceğine bağlı. Bu hız tüm rakamların oluşumuna direkt etki edecek. Önemli bir ayrıntı, işler bazı coğrafyalardan giderken yine aynı coğrafyaya yeni işler gelmeyebilir. Tamamen yok olabilir ya da başka coğrafyaya da gidebilir. Globalde iş gücü artarken bölgesel olarak bazı önemli düşüşler yaşanabilir. O yüzden bugünden kararların alınması önemli. Fark yaratan ülkeler. Ülkeler bazında bakınca yüzde otuzlar gibi düzeylere kadar otomasyon çıkarken Türkiye'nin içinde olduğu ülkeler yüzde on beşler düzeyinde. Buradaki fark gelişmiş ülkelerin teknoloji yatırımlarını daha hızlı yapıyor olmasından kaynaklanıyor. Oradaki iş gücü ayrıca bu tip işlere daha yatkın olduğu için değişim hızı da artıyor. Mesleklere örnek verirsek Amazon'daki forklift operatörü lojistiğin otomasyona girmesiyle ya gidecek başka bir sektör ya da şirkette çalışacak ya da robot kullanmayı öğrenecek. Dünyada böyle yeni yetkinlik öğrenmesi gereken kişi sayısı iki yüz elli milyon civarında. Dünyada böyle yeni yetkinlik öğrenmesi gereken kişi sayısının iki yüz elli milyon civarında olduğu araştırmada ortaya çıkıyor. İş gücüne katılmak isteyenlerin tamamen yeni bir beceri öğrenmesi gerekiyor. Yeni iş gücü de geliyor. İş gücünden dört yüz ila sekiz yüz milyon gidiyor ama bunun yerine altı yüz ila dokuz yüz milyon iş gücü geliyor. Nereden geliyor bu iş gücü ve hangi alanlar büyüyor diye baktığımızda şunu görüyoruz. Birincisi nüfus artıyor. Nüfus arttıkça tüketim artıyor. Tüketimle birlikte artacak iş alanları var. Bunlara baktığımızda başta sağlık sektörü büyüyor. Yine nüfus artışıyla birlikte eğitim alanları büyüyor.
Beyaz eşya gibi sektörler büyüyor. Artan nüfusla birlikte bu ve benzeri sektörler büyüyor. Bir diğer konuysa yaşlı bakımı. iki bin otuz yılında altmış beş yaşın üzerinde üç yüz elli milyon kişi global dünyada yer alıyor olacak. üç yüz elli milyon kişinin bakımı gerekecek. Yaşlı bakım sektörü, tedavi ve sağlık hizmetleri büyüyecek. Teknolojiden az iş gücü. Teknoloji yatırımlarına bakıldığında bu yatırımlar yapıldığında daha fazla iş gücü gerekiyor gibi görünüyor. Ancak yirmi ila elli milyon arası iş gücü getirecek. İnşaat sektöründe çok büyük bir büyüme bekleniyor. İnşaat sektörünün yaratacağı iş gücü sayısı konut sektöründen sonra ikinci olacak. Konut ihtiyaçları var çünkü nüfus artıyor. Gelişmiş ülkelerde altyapı yatırımları yapılalı çok oldu. Onların yenilenmesi gerekiyor. Yılda yaklaşık üç buçuk trilyon dolarlık bir yatırımdan bahsediyoruz. Enerji yatırımlarının önemli bir bölümünün yenilenebilir enerjiden geleceği tahmin ediliyor. İş gücü yaratımında bu alanlarda yetkinliğe sahip kişiler önemli iş olanakları bulabilecek. Kadınların işleri ne olacak? M G I'nin bakış açısından özellikle kadınların çalıştığı ev işleri ve diğer alanlar olmak üzere tanımlanamayan bir iş gücü alanı var. Bunun içinde temizlik var, çocuk bakımı var, bahçe işleri var. Önümüzdeki on iki seneye baktığımızda aslında tanımlanamayan işlerin bir kısmının tanımlı işler haline geleceği tahmin ediliyor. Evet, göründüğü gibi bazı işler iyi gidiyor ama M G I'nin çalışmasında pek çok da yeni işin geleceği öngörüsü yapılıyor.